Arkadaşlar, bugün sizlerle Talking Tom, yani Tom kahraman oynayacağız. Şifreyi açamıyorum. Talking Tom, Tom kahraman oynayacağız şu an. Ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayaz Pro Game kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Go. Arkadaşlar, lütfen abone olun. Bir abonedeyim şu an. 1000 abone plaketini almak istiyorum lütfen. Lütfen arkadaşlar. Benim ders yapmadığımı düşünüyorsanız yapıyorum. Hem ders yapıyorum hem de oyun videosu falan çekiyorum arkadaşlar. Yani ders çalışmıyorum değil. Çalışıyorum. Bu yaşta ders çalışmazsam olmaz. Çalışmam lazım arkadaşlar. Çalışıyorum çünkü sınavlarım var. Arkadaşlar. Şu anda Talking Tom'u Talking Tom'u şu anda oynuyorum arkadaşlar. Wow. Of. Arkadaşlar, ben böyle falan evet söylerken arkadaşlar, ben bu oyunu çok oynadığım için her şeyi ama bunlar bazen olmuyor da bilir arkadaşlar. Ya bak, bir tane aldım arkadaşlar. Uçak jet aldım. Jet ski aldım. Arkadaşlar, bir de Cihan kanalına abone olun. O da benim arkadaşım falan. Bana olduğunuz gibi ona da olun arkadaşlar. Hadi, hadi oğlum. Sen yaparsın Tom. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun, şu anda 1000 plaketini almak istiyorum. Şu anda daha yeni kanal çektim. Bugün çektim arkadaşlar. Bugün çekiyorum. Ve abonemin çok olmasını istiyorum. Lütfen siz de destek olun abonelerime. Ve takip etmeyi de unutmayın. Takip edin ki ben de size kalp yollayayım arkadaşlar. Takip ettiğinizde yorumlara yazdığınız şeyleri ben de onlara bakarak yapabilirim. İstediğiniz onu söylerim. PUBG Mobile falan indirebilirim size. Sizin için PUBG Mobile falan indirebilirim.
Abone olursanız çok sevinirim. Şu anda bu oyunu oynayalım değil mi arkadaşlar? Efe kuzenimi de severseniz çok sevinirim. Şu anda 20 tane şey kedi çipim yok arkadaşlar. Yüksek puan diyor. Yüksek puanıma çok az kalmış. Süper oldu arkadaşlar. Adamın süperi oldu. Yüksek puan yaptığım an böyle oldu ya. Beni kurtar yeteneğini. Kutu açalım. O yükseltme aldı. Kız yükseltme arkadaşlar. Yüksek puan. Wow. Acaba onlar olunca ne oluyor? Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumları aynı patlatın. Patlatın, kırın. Camı patlatın arkadaşlar. Stories'uma da bakabilirsiniz. Stories'um da çok iyi arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Daha bugün çektiğim için bir tane Stories daha yeni koydum arkadaşlar. O yüzden çok fazla Stories'um olmayabilir. Jet ski aldım arkadaşlar yine. Angela'yı kurtarmamız lazım. Hadi. Angela onun annesi gibi arkadaşlar ama biz kurtarırız. Kış ya. Oo, Noel şeyleri. Ses hep Noel arkadaşlar. Telefon donuyor. Arkadaşlar telefon donuyor oynarken. Arkadaşlar şu anda hadi Among Us'a girelim. Among Us. Among Us'a girelim. Hadi Among Us. Arkadaşlar bu Among Us girdiğim oyun. Açılmasını bekliyorum.
Arkadaşlar, şu anda canlı çekemediğim için üzgünüm. Ama yakın zamanda anneanneme falan gittiğimizde size canlı çekerim arkadaşlar. Yani benim görünüşümü falan yaparım. Şu an canlı çekmiyorum arkadaşlar. Şu an kayıt. Sonra YouTube'a koyacağım. Bir açılmadı gitti arkadaşlar. Açıldı. Arkadaşlar, oyun açıldı. Imposter değiliz. Şimdi imposter olduk arkadaşlar. Şimdi kimi kilelim yazalım. Fark etmediler.
Arkadaşlar rapor ettiler. Bu kadar kişi aynı anda, hepsini aynı anda öldürdüm arkadaşlar. Ama kanallarıma lütfen abone olun. Saat kaç? Saat 3. Neredeyse saat. Şu anda o saat 10. Evet, saat 10. Saat 10 arkadaşlar. Neredeyse saat 11 olacak. Gerçekten. Yok, hayır, biz gidiyoruz. Aha. Imposter çıktı. Arkadaşlar ama ölmedim. Gördüğünüz gibi şansım gitti sadece. Süperim de olsun arkadaşlar.
Hep bu onu da ben öldürdüm. Sneak of imposter. Benim imposter olduğumu düşünüyorlar. Donald bir olur diyor. Dedem altı veririz. Ben değilim ya. Bana vermese arkadaşlar iyi. İyi olur. Arkadaşlar, bu oyunu oynayalım. Kim gidiyorsa gitsin. Arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.